Merhaba arkadaşlar. Bunları biliyor muydunuz? altı ile devam ediyoruz. Doğal soda dediğimiz trona özellikle nadir oluşumlardan birisi. Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye ve Çin olmak üzere üç ülkede önemli miktarlarda bulunmakta. Tronadan üretilen sodanın kalitesi yüksek, üretim maliyeti düşüktür. Bu nedenle soda üreticisi ülkelerin trona yataklarına sahip olması diğer ülkelere göre üretim maliyeti açısından oldukça önemlidir. Türkiye'de baktığımızda özellikle kapasite olarak da e, önemli bir ülkedir. Bunun yanında ülkemiz sekiz yüz kırk iki milyon tonluk rezerviyle dünyanın en büyük trona yataklarına sahip ikinci ülkesi konumuna gelmiştir. Türkiye'de baktığımızda trona yatakları bakımından dikkate alındığında soda külü olarak da tabii biliniyor demiştik. Daha çok cam sanayisinde kullanılıyor. Deterjan, selüloz ve kağıt sanayisi. Bunun yanında baktığımızda tabii önemli bir soda üretimi dikkate alınmaktadır. Ülkemizde başlıca trona yatağı Ankara'nın Beypazarı, bunun yanında Kahramankazan ilçelerinde bulunmaktadır. Ve bu alanlardaki trona yatakları tabii Türkiye'de önemli ve dünyada biliyorsunuz ikinci sıraya yerleştiğimizde söylemiştik. Bu bilgileri de vermiş olalım arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.